Havva?
Badeciğim nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim. Annemi yalnız bırakmayayım dedim. O da ısrar edince geldim işte. Ama senin davetli olduğunu bilmiyordum. Bilseydim hep beraber buluşurduk gelirdik değil mi?
Tabii de ben son dakika karar verdim.
Anladım.
Ben bir sabunumu alacağım.
Tamam.
Müsaadenizle.
Hadi anneciğim.
Aa, bu güzel kızımız da kimmiş?
Ben Hamiyet Hanım'ın geliniyim. Yusuf Hancıoğlu'nun nişanlısı Havva.
Öyle mi? Nişanı duydum ama gelememiştim. Pek de güzelsin maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu arada Hamiyet Hanım, gelin kızımıza kal gel de bir kahve içelim.
Gelirim Emine Hanımcığım, gelirim. Bir türlü fırsat olmadı işte, kusura bakma artık.
Düğün ne zaman bu arada?
Yaza inşallah. Değil mi anneciğim?
Ay tabii. İnşallah. Kısmet artık.
Anne.
Efendim kızım.
Benim kınayı da burada mı yapsak? Ne eğleniriz ama ha? Ama yemeği böyle vermeyelim. Bak nemden hep bayatlamış.
Hı hı. Yalnız eğer burada kına yemeği vermeye kalkıyorsak... buranın adeti bu kızım. Ya. Hadi kalk kalk. Emine Hanım gel şuraya, geldik madem. Keyfini çıkartalım ayol içerinin.
Kızım annen nasıl? Ne zamandır görüşemedik.
İyi iyi, gayet iyi.
Selamımı söyle. Bu hafta sonunda biz de toplanıyoruz. Annenle seni muhakkak bekliyorum.
Ya çok isterdim ama bu hafta sonu İzmir'e gidiyorum ben. Bir fuara katılacağım.
Öyle mi? Dönüşte mutlaka bekliyorum ama.
İnşallah Suna teyzeciğim.
Bade, yolculuk mu var?
Evet, bizim organik ürünler için İzmir'de fuar var. Ona gideceğiz. Bütün yabancı şirketler katılıyor, biz de katılacağız.
Kim kim gidiyorsunuz?
Ben, Yusuf Bey, Mehmet Bey. Sanırım sadece üçümüz gidiyoruz.
İyi bakalım. Günübirlik bir gezi olacak o zaman.
Yok, 10 gün kadar kalacağız. Fuar bitene kadar da oradayız.
Ha, ne zaman belli oldu bu?
Geçen hafta otel rezervasyonları yapıldı. Yoksa senin haberin yok mu?
Aa, tamam. Yusuf söylemişti, ben unutmuşum, aklımdan uçtu gitti işte.
Çok teşekkür ederim Hamiyet teyzeciğim. Ne zamandır hamama gelmiyordum.
Canım benim, ben çok teşekkür ederim. Kırmadın beni, geldin.
Yalnız Hamiyet teyzeciğim, beni buraya sizin çağırdığınızdan Havva'nın haberi yok sanırım. Hoş ben ona bir şey söylemedim canı sıkılmasın diye ama.
Ne varmış bunda canı sıkılacak?
Ne bileyim, kapıda birdenbire karşılaşınca öyle bana bozuldu gibi geldi biraz.
Badeciğim, sen o güzel kafanı takma bunları ha? Herkesin keyfi yerinde maşallah.
Peki, bu güzel davetiniz için çok teşekkür ederim. Kafam dağıldı, sağ olun.
Sağ ol yavrum. Hadi akşam görüşürüz.
Hoşça kal Havva.
Güle güle.
Giyinmişsin.
Evet.
İyi. Hadi artık eve git, annen merak etmesin. Benden de selam söyle, olur mu?
Tamam da anneciğim, ben de sizi bekliyordum, konağa gideriz belki bir kahve içeriz diye düşünmüştüm.
Ah be Havvacığım, hep böyle seni reddediyormuşum gibi oluyor ama vallahi başka bir işim var. Bir dahaki sefere.
Tabii anneciğim, tabii siz nasıl isterseniz.
Tamam canım.
Aa, Mehmet? Sen nereden çıktın?
Şirkete gidiyordum. Kuşlar kulağıma fısıldadı hamamdan güzel kızlar çıkacak diye. Ben de geleyim bir şansımı deneyeyim istedim. Karşıma sen çıktın.
Oo Mehmet, sürpriz mi yaptın?
Ya aslında ben de bir yere gidecektim ama.
Gel bırakayım seni nereye gideceksen.
Tamam. Havva hadi gel seni de bırakalım değil mi Mehmet?
Yok yok, ben sizi yolunuzdan etmeyeyim. Görüşürüz sonra.
Hadi.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.